Hayırsız evlat ve beyinsizler komitesi toplanmış. Vay vay vay. Gemiler sismik sinyal gönderiyormuş. Deprem oluyormuş. Güler misin, ağlar mısın? Liseyi babasının zoruyla bitirmiş bu beyinsiz. Bilimsel bir açıklama yapamayan insan ne yapar? Bu beyinsiz gibi komplo teorileri ortaya atar iddia diye. Çünkü en kolayı odur. Beyin yoktur. Çünkü akıldan bilimden uzak bu cahiller sürüsünün kıyma beyinleri bu kadar basar. Biri de Kur'an'da yazıyor diyor, vay vay vay. Hayırsız evlat deve sidiği çayları fazla kaçırmış. Gemiler sana sinyal gönderiyormuş, beyinsiz şeftali. Anne maaşını yemen için yoğun sinyal gönderiyorlar sana. Zavallı annesi emekli olunca kim bilir ne güzel hayaller kurdu. Daha huzurlu bir hayatım olur diye. Ama bu hayırsız evladı hesap edemedi. Piyangodan bu zalim beyinsiz evlat çıktı. Allah'ın gazabı gibi çöktü kadıncağızın üstüne. Yapacak bir şey var mı? Yok. Yapacak tek şey var, o da annesinin maaşını Brezilya'da ezmek. Yayında yine kadıncağıza bağırıyor şerefsiz. Tüplü televizyonu da göster beyinsiz evlat. Buna işverenler de dikkat etmeli. 3 ay çalışıp arkası zora gelince bırakıp mahkemeye veriyor işyerlerini. Bunu meslek haline getirmiş. Brezilya'daki kadıncağız başına geleceklerden habersiz. Ne yapsın, bunu adam falan sandı. Umarız o kadın da çok geçmeden bu kıyma beyinliği tekmeler.